Tamam tamam. Az en son beni koruyordun ne oldu? Ya? Ya. da... Aç olan var mı? Umut ağzına ah. verebilirim. Yok kanka ben de yemek yiyeceğim şimdi istersen gel. <laughs> Umut ağzına, <laughs> ağzına <laughs> verebilirim. İnfaz ben? tagını kaldır ya da bir daha bizden bizde Tamam nerede ama ne yapayım? Sen miyim diyorsan ya? İnfazları sen miyim diyorum çocuğa hala infaz alıp yukarı çıkayım. Abi bu çocuğu bıcağlarım abi. Çocuğa ağzına vereyim işte estağfurullah. Tamam Laz öpüyorum seni. Ben de söylüyorum yavrum gel ağzına vereyim. Mi? Aa Kaçım. sen Ali misin? Ali. Aa canım nasılsın? Sağ ol yavrum sen nasılsın? Yani. Gel ağzına vereyim. Canım oğlum. mı? Çiçek bak. Niye? Yat lan aşağı. Yemek, yemek vereceğim ona yemek. Oğlum git ba, ba. <laughs> σας βάζω δύσκολα σαν το τραγούδι της Νατάσας είμαι στο πάρτι κανοσκευητής τρίπερ δεν με